Dünyasına, Oyuncu dünyasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Egehan. Arkadaşlar, bugün sizinle hem Hunger Games oynayacağım hem de ben modları nereden yüklediğimi göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şurada MCP Master var. Arkadaşlar, görüyorsunuz elimde. Şöyle koyayım. MCP Master. Bu bir. Sonra ikinci. İkinci nerede? He. Yok, bir dakika. Blockman Multiplayer var da. Skin for Minecraft P. Arkadaşlar, bu. Üçüncü olarak Maps for Minecraft arkadaşlar. Şu ilk başa koyduğum. Hoppa. Arkadaşlar. Üçüncü olarak Block Launcher Pro arkadaşlar. Dördüncü olarak Iron Man mod. Beşinci olarak Toolbox for Minecraft. Altıncı olarak Mod Maker 4. Arkadaşlar, bugün mod oynayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir modlarımıza bakalım arkadaşlar. Ben bulunca bir tane mod hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir tane mod buldum. Adı MCP Match modu mu ne? Arkadaşlar, tek tek buradan bunları deneyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir kılıcımızı alalım. En kötü kılıcı, bakalım kaç vuracağız. Arkadaşlar şu an Batman modundayız sanırım. Evet. O lavlar var. Tamam. Tamam, koyun buldum. Arkadaşlar, kaç vuruşta alacak merak ediyorum. Bir. O arkadaşlar tek attı. Tek attı arkadaşlar. Çok iyi. Tamam. Arkadaşlar şimdi Nigit, Wilson, Jump, Boss. Tamam. Arkadaşlar, Batman modunda uzağı görebilme falan şey var. Özelliği. Keskinlik var. Arkadaşlar, diğer modumuza geçelim. Superman modu. Ama bunun kafalığı yok. Neyse.
Arkadaşlar Superman modunda ise onun da biraz benzer bir şey. Ama sanıyorum ki bunun daha mı az? Bir dakika. Evet arkadaşlar, aynı gibi. Şimdi şunu bir deneyelim. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu herhalde hız. Oo, evet bayağı hızlandık. Oo. Arkadaşlar düz bir alan. Heh, şurası iyi. Arkadaşlar bakın çok kötü hızlıyız. Oha. Arkadaşlar çok hızlıyız. Bak mı da kazmamız mı hızlanıyor? Bilmiyorum valla. Arkadaşlar ben bunu sevdim. Tamam, devam edelim. En son bununla mı kaldık? Yo, bir dakika. Şunu koyalım tekrar. He, bu bunun kafası, tamam. Tamam arkadaşlar değişti. Bu Allah, bu herhalde bu bayağı zıplıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki vuruş özelliği bununla mı var? Bu sanki biraz daha yavaş gidiyor şey moduna göre. Evet arkadaşlar, şuna bir vuralım. Zaten tek de ölüyor. Tamam. Arkadaşlar başka? Yok, bir dakika. Tamam. Şu var, şu var, şu var. Bir de bunun takım sanıyorum. Yok, bir dakika. Ya karıştı. Heh. Böyle böyle. Pantolonu bu değil ama. Heh, bu tamam. Arkadaşlar bu Speed 2 mi 3 mü? Ama baksanıza yavaş değil mi? Yoksa ben mi öyle görüyorum? Az önceki moda göre aynı gibi bir şey. Ama baksanıza bu da bayağı iyi zıplıyor. Yerine geçelim arkadaşlar. Şu, şu, şu. Bir dakika, bu değil. Bu, bir de bu. Aynen böyle. Yo, bir dakika. Bir dakika. Ha, biz bunu hiç giymedik.
Evet. Altı da mı o renklerde olacak? Bilmiyorum valla. Tamam, bu böyle. Speed Strength 3. Evet arkadaşlar, buna hız sabitlemesi yapmışlar. Güzel. Ama bunun işte jump'u kötü. Diğerlerine göre daha iyi zıplayamıyor. Ama keskin vuruş özelliği iyi. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Bakalım. Niye attık ya? Niye attık? Niye attık? Sinirimi bozmayın. Arkadaşlar vuruyorum. Gördüğünüz gibi bu. Aynı ineğe vurmayalım. Yoksa anlaşılmaz. Diyelim öyle Batman kostümünü giydik. Öyle vuralım. Ölüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi modların çok özelliği var. Mesela Batman'in uzağı görme özelliği var. Bakın. Night Vision. Arkadaşlar çok güzel bu modlar. Hadi arkadaşlar şöyle benim en sevdiklerimden biri. Ay. Şu. Yok bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Öküz gibi hızlı gidiyor arkadaşlar. Oha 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 oha. Arkadaşlar bir de kazması ve keskinliği mi iyi? Evet öyle. Arkadaşlar acayip iyi gidiyor. Ama uçarken kötü gidiyor işte bakın. Ama yine de hızlı. Yani. Ortalama derece gibi. Bir de bunun sanki kazması daha mı iyi? Hoppa. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Deneme. Nerede o? Heh. Crafting table aldık. Şöyle crafting table'ımızı koyalım. Ben bu eşyaları ne ara aldım? Neyse. Abim ya. Çok hızlı. Hop. Ama arkadaşlar baksanıza havada biraz fazla durmuyor mu? Bak. Bakın arkadaşlar. Koşalım.
Arkadaşlar hani benim gözüm öyle geldi. Neyse. Arkadaşlar Superman modunda, yani match modunda arkadaşlar bu kadar. Ben bir de bilgisayarda video çekmeye başlayabilirim arkadaşlar diyeceğim de bu köye biz az önce gelmiştik yani. Bayağı hızlıymış bu mod. Arkadaşlar azıcık gezeceğim köyde. Oha. Ben hiç köyde ama böyle bir yer görmedim ki. Valla köyler değişmiş. Ha arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Ben de Minecraft'ta sonunda düzelmeye başladı. Tabi sizde başlıyor mu bilmiyorum. Sonunda şöyle oluyor bakın. Allah Allah. Nasıl ya? Arkadaşlar yine böyle olmuyor da bakın arkadaşlar. Şu en alttakini kesince ağacın tamamı gidiyordu. Bir dakika, bir dakika ben çözdüm. Arkadaşlar bir bilgi daha. Minecraft'ta Minecraft Toolbox'ta bayağı bir düzeltmeler var. Mesela ağaçların en altına vurunca gidiyor direktman ağaç. O mesela çok işinize yarar. Survivor'da diyelim size böyle dev bir sürü kovalıyor. Zombi sürüsü, Creeper, Enderman. Arkadaşlar o modda hem speedinizi arttırabiliyorsunuz hem fly yapabiliyorsunuz. Tabi Survivor'dayken. Hem aynı anda mesela diyelim Survivor'dayken crafting'e de dönüştürebiliyorsunuz ama ben pek tavsiye etmem. Survivor'da daha eğlenceli oluyor arkadaşlar. Özellikle bu match modlarıyla oynarlarken arkadaşlar çok güzel olur. Mesela diyelim şöyle bir options'tan, ay dur yanlış yaptık ama baksanıza güzel görünüyormuş. Şöyle match modundan şöyle yapalım. Difficult'u. Sonra alalım en kötü silah. Ya en kötü silah. Tam bilmiyorum da. Arkadaşlar bakın uçarken biraz daha yavaş gidiyor gibi. Arkadaşlar time set. Vallahi bilmiyorum şu an. Bilmiyorum time set'i. Şu an gece oluyor gibi. Şöyle azıcık geceye doğru gidelim de. Şöyle azıcık alçalalım. Aha lav buldum. Abi ya.
Arkadaşlar. Aha, örümcek tam oldu. Arkadaşlar, hemen bir videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tek attı. Creeper'a kaç atacak? Yalnız heh, tamam, Creeper'a tek attı. Hatta az önce bir kez yanlışlıkla vurmuşsun şunu dediniz galiba herhalde. Bakın, tek attı. Yani arkadaşlar, bu match modu çok güzel. Yani ben sevdim arkadaşlar. Neyse. Bugünlük görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya Allah. Bismillah.